Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz gibi beş liralık malzemeyle tam bin liralık bir bakım yapacağız. Bu bakım da şöyle, sadece iki malzeme kullanacaksınız, suyu saymıyorum. Ben malzemelerimi buraya yerleştirdim şimdilik. Ee, birazdan videoya geçtiğimizde göstereceğim size malzemeleri. Cilt bakımı yapmaya gittiğinizde bir klinikte size yapılan siyah nokta temizleme olsun, e, gözeneklerin için temizleme, gözenek küçültme, cilt tonunu eşitleme, cildi nemlendirme, her şeyi biz burada sadece iki ma iki malzemeyle yapacağız kısacası. Şimdilik videoya geçelim. Şuraya ben yığdım e, yapacağım malzemeleri, yapacağım e, bakımdaki malzemeleri. Şöyle bir toz jelatinimiz var. Bu aktarlarda beş lirayla on lira arasında değişiyor. Trendyol'da baktım, bu yüz gram ayrıca on lira. yüz gramı on lira. Toz jelatin diye geçiyor. Aktarlarda bulunuyor. Trendyol'da falan inceledim. Daha uygun mudur, daha fazlasını daha uyguna nasıl alabilirim diyerekten. Trendyol'da yüz gramı otuz lira, otuz beş lira. Birkaç influencer'ı da gördüm. Onlar da linkine eklemiş. Sakın öyle bir şey yapmayın. Hiç gerek yok. Bir diğer malzememiz de bildiğiniz kakao. Kakao olacak yani. Bir de birazcık sıcak suyumuz. Şimdi ben buraya alıyorum. Hatta şu masayı şöyle çekeyim. Ben şunu şuraya koyacağım. Size göstereceğim tek tek. Jelatini açıyorum. Bu jelatini bulmak ciddi anlamda hani aktarlarda kolay ama ben biraz zorlandım. Diyarbakır'da çok bir e, aktar kültürü yok. Yani böyle kahve, e, kuru yemiş tarzında takılıyorlar. Böyle bir yağ satan, e, toz jelatin satan yer bulmak zor oldu benim için. Şöyle bir yemek kaşığı dolduruyorum. Bir de yarım yemek kaşığı. Bir buçuk yemek kaşığı toz jelatin. Daha sonra size kıvamını da göstereceğim. Çünkü birkaç arkadaşıma bunu önerdiğimde kıvamını tutturamamışlar. Kıvamı nasıl olmalı diyerekten size tutturacağım. Bunu açılacak yer koymamışlar mı? Oh no. Oh no. Her yere döktük.
Temizleyeceğim buraları. <laughs> Temizleyeceğim buraları. Video bittikten sonra temizleyeceğim. Tamam, bir şey yok, sıkıntı yok. Geçti, her şey yolunda. Şimdilik yine aynı şekilde bir kaşık kakao. Üstüne de yarım kakao. Toplamda ölçülerimiz bir buçuk toz jelatin, bir buçuk kakao. Yanıma da şöyle kettle'ımı aldım, sıcak su. Buna böyle yavaş yavaş yapacağım ve size göstereceğim. Öncelikle bunları bir karıştıralım. Bu dediğim gibi cildinizdeki ölü deriyi atmanıza yardımcı oluyor. Ee, gözeneklerinizi açıyor. Ee, daha sonrasında <laughs> pardon gözeneklerinizi temizliyor. Gözeneklerinizi küçültüyor. Şu kakao bir tık yoğun oldu gibime geldiği için ben bir yarım kaşık daha toz jelatin atacağım. Toplamda iki e, kaşık toz jelatin, bir buçuk kakao koyduk. Bunları karıştırıyoruz. Tabi bu ölçüleri siz hani yapacağınız, hani arkadaşlarınızla toplanıp yapacaksanız ona göre de şey yapabilirsiniz. Bu ortalama bir iki kişilik falan olacak zaten. En sonunda göstereceğim ben. Şöyle kaldırayım hatta. Şuraya getireyim. Şöyle koyuyorum. Sıcak suyu döktüm. Mis gibi de kakao koktu. Şöyle kalkacağım biraz. Şöyle bir karıştırayım. Öyle göstereyim size. Böyle iyice karışacak bu. Bir tık daha su ekleyeceğim. Kusura bakmayın, ekipman yetersizliği var. Gönül isterdi ki böyle bir e, masaüstü kameramız olsun. Oradan bir görelim falan. Şöyle karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. İyice karıştırın, iyice karıştırın. İyice karıştırın. Çırptım, çırptım, karıştırdım. İleriki videolarda size düetler gelecek demiştim.
Şöyle göstereyim kıvamını. Şu kıvam olacak. Bakın. Oo. Böyle neydi bu, mesil macunu mu? Onun kıvamı gibi böyle. Kulak memesi kıvamında olacak. Şey yaparmışım. Alıyormuşum, yalıyormuşum falan. Az önce onu yapacaktım. Son dakikada durdum. Böyle iyice karıştırın, karıştırın, karıştırın. Oo, çok güzel oldu. Ben şuradan suyumu içeyim. Gözlüğümü çıkarayım. Bundan sonra siz flusunuz. Buraya aynamı da koydum. Bir süre böyle aynaya dönük bakacağım. Şöyle ziyan etmeyelim. Evdekilere de yaptırırız. Şu kettle'ı da şuraya alıyorum. Bir de şöyle bir maske spatulası mı? Ne? O var bende. Şu kamerayı biraz da, hmm, aynayı biraz daha yaklaştırayım. Sizden de tam kopmam. Adına diyecektim ki aynayı düşürdüm. Ah, çok zor şartlarda çekiyorum bu videoları. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Durar mısın? Karşıdaki komşu da beni izliyor. Abla videoyu izle. Şimdi alıyorum. Sürüyorum. Şöyle biraz yaklaşacağım. Gözlüksüz görmüyorum, kusura bakmayın. Şöyle yalnız kılların olduğu yere değdirmemeye çalışın. Geçen hafta neden video atmadım? Bunu birkaç e, kişi sormuş mesajlarda falan, D M'lerde geldi. Geçen hafta çok saçma sapan olaylar, saçma sapan birçoğunuzun final haftasıydı. Tahmin edebiliyorum. Benim de final haftamdı. Bir de ben neyime güvenerek iki üniversite okuduysam onu da bilmiyorum. Hem çalışıyorum, hem iki üniversite okuyorum. Ee, üstüne üstün finallerimiz saçma sapan. İstanbul Üniversitesi'ndeki finaller ciddi anlamda çok zor hani. Böyle saçma sapan hani <laughs> soru kalıpları, saçma sapan sorular. Her neyse, bütsüz geçtim İstanbul Üniversitesi'ne.
O iyi oldu benim için. Hiç büte bırakmadım. Ee, Dicle'de de iki tane iki tane bütün var ama sebebi şu. Ee, birinde finalde kötü yaptım. Ee, ama o kadar kötü yapmayı beklemiyordum açıkçası. Hani bir seksen doksan alırım dediğim dersten bayağı düşük almışım. Ondan kaynaklı o büte düşü, büte düştü. Ee, bir de yetiştiremediğim bir ödev vardı. Hani böyle hoca iki gün vermişti ee, ödeve. Ondan dolayı yetiştiremedim. Bayağı uzundu ve neden iki gün hani. Ciddi anlamda e, Dicle'nin hocaları bu konuda çok acımasız. Hani e, yarasayı biz yemişiz gibi davranıyorlar. O aşırı sinirimi bozuyor. Hani onlarla uğraştım. Özel hayatımda biraz sıkıntı vardı. Biraz onlara vakit ayırmak istedim. Kendimi mental olarak iyi hissetmek istedim. Ee, sizin karşınıza. Böyle oldu. Böyle bir kabuk tutacak. iki üç kat sürün üstüne. Nerede kalmıştık? Ee, sizin karşınıza böyle modu düşük birisi olarak çıkmak istemedim açıkçası. Ondan kaynaklı videoyu çekmedim. Bunu şu an böyle yaptık. Bir e, yirmi dakika falan bu bekleyecek. Bir şöyle bakayım. Şu an saat iki on yedi. Bir yirmi dakika beklese e, iki otuz yedi. iki kırkta biz çıkarırız bunu. Ee, işte özel hayatıma biraz vakit ayırmak istedim. Sosyal çevreme vakit ayırmak istedim. Ee, iş hayatımda biraz sıkıntılarım vardı. Onları halletmeye çalışıyordum. Ee, zaten eğitimde iki üniversite okumanın zorluğunu yaşıyorum. Hani bu yıl, e, bu dönem ben yani bir ne kadar oluyor? yirmi iki ders falan aldım ve onların habire her gün finaliyle uğraşmak biraz beni yordu açıkçası. Bu yüzden video çekemedim. Ee, bundan sonra bu tarz sıkıntılar olmadığı takdirde, çünkü ciddi anlamda eğitimimi tamamlamak istiyorum artık. Bir eğitim artık diyorum, herkes böyle kaç yıldır bu üniversitede şey yapıyor falan. dört yıllık üniversite ve dördüncü yılım zaten. Ee, bir uzatma falan olmadı. Ama ben bir an önce bitirip e, iş hayatına atılmayı istiyorum. Şu anda iş hayatındayım ama hani e, şu an çok şey olarak görmüyorum hani. Kalıcı olacağım bir yer olarak görmüyorum. Çünkü hani eğitimimi tamamlamadım. Elimde bir diploma yok. E, diplomam olduktan sonra belki okey e, olacak ama işte dediğim gibi.
Ve bakalım neler olacak, neler bitecek. Ben bunun kurumasını bekleyeyim. Evet arkadaşlar, yarım saat bekledik, kurudu. Şimdi bunu soyarak çıkartacağız. Şöyle aynayı önüme aldım. Şöyle bir başlıyorum çıkartmaya. Zaten böyle direkt alttan bir kısım bulduktan sonra çıkartmaya başladığın zaman direkt çıkıyor. <clears throat> Bunu haftada iki kere uygulayabilirsiniz. Ee, karma ciltler, yağlı ciltler uygulayabilir. Ee, kuru ciltler de uygulayabilir. Bunu zaten ekstra nemlendirici özelliği de var bunun. Kakaonun nemlendirme özelliğini biliyorsunuz zaten. Bunu ben böyle çıkarıyorum ama şu köşelere gelmiş saçlarıma. Ah. Ah. Böyle çıkarıyorum. Böyle çıktı zaten gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir bakalım. Şöyle açalım bakalım. Maskemize. Şu biraz siyah noktalar buradan görebilirsiniz. Ama göstermek de istemiyorum size mideniz bulanmasın diye. Şöyle neyse tamam. Ay. Ve bu geri kalanı da <clears throat> ben şimdi suyla yıkayıp geleceğim geri kalan kısımları. Arkadaşlar yüzümüzü asla havluyla kurulamıyoruz. Özellikle elimizi kuruttuğumuz havluyla. Bir havlu peçete aldım. Onunla yüzümü kurutacağım. Şöyle. Bu ilk e, bakım videomdu. Biraz aksi, aksilikler olmuş olabilir. Şöyle burun kısmını özellikle. Biraz aksilikler olmuş olabilir. Bir sonraki videolarda daha da iyileştireceğim. En azından görüyorum nerede hata yaptığımı. Siz de bana yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Nereleri olmamış diyerekten.
Yüzünüz böyle hafif bir kızarıklık olacak zaten. Bir maske yapıyoruz. Çok özür diliyorum. Şu bir türlü sağlam durmadı. Hah. Yüzünüzde hafif şöyle kızarıklık olabilir. Bunun üstüne ben bir de şöyle e, Bee Beauty'nin e, cilt toniğini kullanacağım. Cildimizi de tonikleyelim. Hı. Açık. Şöyle bir dökelim. Özellikle burun kısmına. Bu cildin yatışmasını sağlıyor. Daha sonra yukarıya doğru hareketlerle temizliyoruz. Bu en azından kalan fazla kiri, atı, maske kalıntısını falan temizliyor. <clears throat> Ben bu maskeyi uzun zamandır kullanmıyordum. Ben bu aralar e, bir Amerikan vlogger'ının bir videosunu izlemiştim çok önceden. Kadın böyle cildini sadece suyla temizliyor ve hani o etkisini görmeye çalışıyor. Hani suyla mı daha iyi e, cildimiz yoksa e, maskeler, bakımlar yaptığımız zaman mı? Kızın yüzü pürüzsüz oluyor. Bir ay sadece suyla e, yıkadığı için. Daha sonra videoda bir e, videonun karşısına geçiyor ve videoda e, bir maske yapıyor ve yüzü olduğu gibi direkt sivilcelenmeye başlıyor. Kız hani işte maskelerin zararlarından falan bahsediyordu. Onu deniyordum ben de uzun bir zamandır hani. Sadece e, yüz yıkama jeli kullanıyordum. Bir de nemlendirici krem kullanıyordum. Onun dışında hani böyle maskeler falan çok şey yapmıyordum. Ama daha sonrasında bu hava değişikliklerinden dolayı cildim aşırı derecede değişti. Kurumaya başladı. Vesaire vesaire vesaire. Ondan kaynaklı. Bir de üstüne nemlendirici kremimizi süreceğiz. Nemlendirici krem olarak da ben L'Oreal Paris'in e, Triple Active'ini kullanıyorum. E, nemlendirmeye yarıyor. Çok iyi geliyor cildime en azından. Benim cildime iyi geliyor. Onunla şöyle pıt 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 yapıyorum. Pıt pıt pıt. Şuralara, kaş ortasına ve alın kısmına. <clears throat> Böyle yapalım. Dairesel hareketlerle. Daha sonra da böyle yapıyorum ama. Cildinizde hafif pembelik olacak zaten ama çok e, kalmıyor. Bir yirmi dakika yarım saat o pembelik geçiyor. Belki de daha az bir sürede.
Geçiyor, hani şey yapmıyor o kadar. Kalıcı olmuyor ama etkisi hani yüzünüzün o yumuşaklığını falan şu an bile hissedebiliyorsunuz. Benim biraz kızardı. <clears throat> Cildim. Hassas ciltler dikkat etsinler lütfen. Hani kuru ciltler yine hmm, nemlendirme özelliği var, okey, ama hassas ciltliyseniz eğer önce bir çene bölgenizde bir deneyin. Eğer bir sıkıntı yaşamayacaksanız maskenin devamını getirin. Bu şekilde biraz böyle e, kızarıklıklar var, kusura bakmayın ama bunlar da geçecek. Hani siyah noktalar gördüğünüz gibi hiç kalmadı neredeyse. Onun dışında cilt tonunu zaten böyle birden şu an bir kısım pembe bir kısım beyaz, onun yüzden tam anlayamıyorsunuz. Ama hani cilt tonunuzda da bir eşitlenme oluyor. Bu şekilde güzel bir maske önerisinde bulundum size. Şöyle bir düzeltelim kendimizi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Umarım e, bir hatamız olmamıştır. Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Altta görünen Instagram hesabından beni takip etmeyi unutmayın. Öncelikle ileriki videolarda sizden e, bazı konularda yardım isteyeceğim çünkü. Bu konuda bana yardımcı olmanızı istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın.